Leatherman Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Leatherman Raptor ilk yardım makasını inceleyeceğiz. Ürün böyle bir kutuyla geliyor. Kutu içerisinden kullanma kılavuzu, garanti belgesi, çeşitli dokümanlar çıkarken aynı zamanda makasımız taşıma kutusuyla birlikte çıkıyor. Bu taşıma kutusunu taktik çantalarınızın üzerinde bulunan yerlere sabitleyebiliyorsunuz. Dilerseniz kemerinize de sabitleyebilirsiniz. Kutuyu kullanmak istemediğiniz durumlarda makas üzerinde klips yardımıyla da sabitlemek mümkün. Katlanır yapısı sayesinde rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Açmak istediğinizde makasın saplarını yaklaşık 100 derece çevirdikten sonra makası açabiliyorsunuz. Zaten burada kilit mekanizmaları kilitlenerek size uyarı veriyor. Tekrardan kapatmak istediğinizde ise basarak kilit tuşlarına tek tek kapatabiliyorsunuz. Raptor 6 farklı özelliği içerisinde barındırıyor. Bunlardan ilki makas. Makas önemli detaylar içeriyor. Onlardan bir tanesi acil müdahale esnasında yaralıya zarar vermemek için ucunun yumuşatılmış olması. Aynı zamanda kumaş, gazlı bez gibi kayabilecek nesneleri keserken tırtıklı yüzeyi sayesinde kaymadan rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Makas üzerinde bulunan 5 santimlik cetvel yardımıyla ölçüm yapmak mümkün. Ayrıca arka tarafta bulunan yüzük kesme kısmıyla da sıkışan yüzükleri rahatlıkla kesebilirsiniz. Bu kısımda da kemer, strap ve benzeri ipleri, halatları kesebilirsiniz. Elbette farklı amaçlar için de kullanmak mümkün. Ayrıca burada bulunan oksijen tankı açıcıyla da oksijen tanklarınızın seviyesini değiştirmek için bu kısmı kullanabilirsiniz. Yine kilitli mekanizma sayesinde bunu kapatmak istediğinizde şu kilit mekanizmasına basarak kapatabiliyorsunuz. Ayrıca tek elle açmak da mümkün. Arka tarafta bir tane karbit cam kırıcımız var. Bununla da camları kırmak istediğinizde otomobil camı, normal herhangi bir cam kolaylıkla kırmak mümkün. Ayrıca şurada bulunan askı kısmı sayesinde makasınıza herhangi bir ip, anahtarlık asmak mümkün. Leatherman Raptor acil müdahale makasları arasında dikkat çeken ve işlevsel modellerden bir tanesi. Ürünle ilgili merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmında sorularınızı paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda Leatherman Türkiye YouTube kanalına abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.